Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve oyuna sevgililer günü için inanılmaz bir etkinlik geliyor. Bu etkinlikle birçok ücretsiz ödül, hatta 1 milyon elmas kazanma şansımız olacak. Yanlış duymadınız. Bununla ilgili bir video paylaşıldı. X üzerinden bir paylaşım yapıldı. Şimdi bütün hepsine birlikte bakacağız ve bu ödülleri nasıl kazanabilirsiniz hepsini anlatacağım arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ücretsizlerle ilgili videoların devamı için aşağıdan bir tane like atarsanız çok sevinirim. Bu videoya 10.000 like gelirse ücretsizlerle ilgili yeni bir video daha gelecek ve kanala da abone olursanız yeni bölümleri kaçırmazsınız. Oyuna girdiğiniz zaman bunu görüyorsunuz arkadaşlar. Sevgililer Günü etkinliği, yeni bir topluluk etkinliği, Bo'nun ilk öpücüğünü seçmemize yardımcı oluyor ve haydi butonuna tıkladığımız zaman bizi YouTube'da bir videoya yönlendiriyor. Video bu arkadaşlar. Brawl Stars'taki ilk öpücük gibi bir başlığı var. Türkçe altyazılı videoyu bir izleyelim arkadaşlar.
It's time for the first kiss in Brawl Stars history.
Brawl Stars tarihindeki ilk öpücüğün zamanı geldi.
10 contestants, 5 votes, 5 rewards, 1 bow.
10 yarışmacı, 5 oy, 5 ödül, 1 Bo.
Who will be the lucky brawler?
Şanslı savaşçı kim olacak?
It's all up to you.
Tamamen size bağlı sezon. Bu arada orada rev yani geriye sarma işareti olan bir bölüm geçti. Herhangi bir gizem yok. Tamamen size bağlı.
This season of The Bowchiller.
Sezon Bo'yla izdivaça katılıyoruz.
The new community event will be a Brawlentine special.
Marzio. Yeni topluluk etkinliği Sevgililer Günü'ne özel olacak.
Every 2 days, two new
Her iki günde bir, iki yeni yarışmacı Bo'nun sevgisini kazanmak için yarışacak diyor. Bakın karşılıklı geliyorlar.
contestants will face off
Rico ve Piper geliyor bu arada. Nasıl yarışacaklar bunu göreceğiz.
to win Bo's affection.
The event is simple.
Etkinlik basit.
Vote for who you want
Haberler sekmesinden Bo ile eşleşmesini istediğiniz savaşçıya oy verin. Bir oy vereceğiz.
to be Bo's Brawlentine in the news tab here.
Tamam.
Every day you move closer to Bo's heart and unlock new contestants or bonus rewards such as double XP, double mastery, and double daily star drop.
Her gün Bo'nun kalbine daha da yaklaşacak yeni yarışmacılar. Bu arada orada ödüller mi var? Veya 2 kat DP, 2 kat ustalık, 2 kat günlük star hediyesi ve bonus ödüller kazanacaksınız.
Who will the community ship with Bo?
Şimdi bakarız topluluğumuz Bo'ya kimi yakıştıracak?
Only you
Yani aslında Bo'ya en son finalde kim yakıştırılmış olacak? Bunun oylamasını yapacağız. Son 5'e kalanı belirlemek size kalmış diyor.
can decide who makes it to the final five. So,
Oyunuzu verin. Mesela burada Charlie mi Jackie mi, buradan bir oy vereceğiz. Ve tabii ödüller kazanacağız.
now, what's your darkest fantasy?
Bayağı değişik böyle eğlenceli bir program gibi bir şey yapmışlar.
The Brawl Stars boys are hanging outside the villa, discussing the new community event.
Bo ile izdivaç. Brawl Stars yakışıklıları villanın bahçesinde yeni topluluk etkinlikleri hakkında konuşuyor.
Each contestant will bring you a Brawlentine gift.
Her yarışmacı size bir sevgililer günü hediyesi verecek. Bu arada hiperşarj star hediyesi var.
But if the whole community hits a certain number of total votes, we will double the gifts.
Topluluk olarak belli bir oy sayısına ulaşırsanız hediyeleri ikiye katlayacağız diyor.
Gifts are 3 presents, 500 coins,
Hediyeler 3 hediye, 500 altın. Bir dakika. Şöyle ben kendimi üste alayım. 3 hediye dediği arkadaşlar bu hediye kutusu var ya, onlar galiba. Bakın şuradaki ödülden bahsediyor. 500 altın, 2500 mücevher, 10 star hediyesi ve bir hiperşarj star hediyesi veriyormuş.
2,500 bling, 10 star drops, and 1 hypercharged star drop.
All of these gifts can be doubled if we get enough votes
Topluluk yeterince oy verirse bu ödüllerin tümü ikiye katlanabilir. Yani 2 hiperşarj star hediyesi, işte 6 tane hediye kutusu, 20 tane star hediyesi falan filan bunlar.
from the community. The goal will be displayed on the voting screen.
Hedef oylama ekranında gösterilecek. Üst tarafta şurada hedefte gösteriliyormuş. Bu hedeflere bakalım ulaşabilecek miyiz?
At the end of the event, the 5 gifts will be given to all the players,
Etkinliğin sonunda tüm oyunculara bu 5 hediyenin yanı sıra karşı konulamaz bir sürpriz de verilecek.
alongside the ultimate prize, Bo's first kiss.
Bo'nun ilk öpücüğü.
I'm going to the weird subreddit of this one.
Bu etkinlikten sonra Reddit'te herkes bizi konuşacak diyor.
Ve bu bir anda bu arada oradan arabadan biri indi. Sonra o da bir menüye mi dönüştü? Böyle bir kağıt gibi bir şeye dönüştü. O ile izdivaç.
I'm sorry, guys.
Kusura bakmayın çocuklar ama Drew'le çalışmaya dayanamıyorum.
I just can't stand working with
Dani 22 yaşında diye göstermişler ama Dani 22 yaşında değil tabii bu arada. Bu da Marzio bu arada.
Girls. He's the f***ing worst.
Marzio da 21 yaşında diyor ama 21 yaşında değil.
The event is going to last for 10 days and
Etkinlik 10 gün sürecek ve en fazla oynanan 2'ye 2 modlarda beraberinde geliyor arkadaşlar. 10 gün sürecek etkinlik.
also bringing back the most played 2v2 game mode.
Tamam, güzel. 2'ye 2'ler de geri dönüyor.
2v2 Brawl Hockey, Knockout,
2'ye 2 Brawl Hockey'i, Knockout, Savaş Topu ve Basket Savaşı geri dönüyor.
Brawl Ball and Basketball are back.
Çok güzel.
And once again,
Bir kez daha tek yapmanız gereken oyuna girip oy kullanmak.
all you need to do is log in and vote, and make sure to play through the event to make the most of his double reward.
Ve etkinlik boyunca oynayıp ödüllerin katlanmasına katkı sağlamak.
I just love working with Danny and
Dani ve Marzio ile çalışmaya bayılıyorum. Drew 57 yaşında diyor bu arada arkadaşlar ve ilişki koçu gibi bir şey yazmış buraya da. 57 yaşında değil tabii ki Drew de, yaşları sallamışlar yani. Dani ve Marzio ile çalışmaya bayılıyorum.
Marcio. They're so great. I think they really
Harikalar, beni de çok seviyorlar diyor. Aslında biraz önce hiç sevmediklerini anlatmışlardı. Tabii bu böyle bir işte espri olsun diye böyle bir video hazırlamışlar arkadaşlar.
The Brawlentine's event starts now and runs until February 20th.
Sevgililer Günü etkinliği şimdi başlıyor ve 20 Şubat'a kadar sürecek.
You want to split 1 million gems with your buddy?
Arkadaşınızla 1 milyon elmas paylaşmak ister misiniz? Bunu daha önce de yapmışlardı. Buna da bakalım.
To enter the giveaway, post a Brawlentine's
Çekilişe katılmak için bu bir çekiliş oluyor arkadaşlar. Yani herkes 1 milyon elmas tabii ki de alamıyor. Sadece çekilişle belirli kişiler alabiliyor. Kaç kişi aldığını da burada herhalde söyler. Brawl Stars'ta en sevdiğiniz arkadaşınıza özel bir sevgililer günü mesajı paylaşın.
message to your other half in
Bakın burada mesela işte sosyal medyada bu şekilde herhangi bak everywhere I go, gittiğim her yerde seni görüyorum Tomar 753 yazmışlar yalnız gerçekten Tomar 753 bayağı popüler biliyorsunuz.
Brawl. It can be on any social media, but you have to use the
Herhangi bir sosyal medya platformunda paylaşabilirsiniz ama paylaşırken mutlaka Brawlentines hashtagini ve Brawl Stars hashtagini yani etiketlerini kullanmayı unutmayın demiş.
Brawlentine's and Brawl Stars.
Yani bunu da arkadaşlar herhangi bir sosyal medya kullanıyorsanız işte bir tane böyle bir sosyal medyada paylaşım yapabilirsiniz. Bunu tekrar bir dinleyelim.
1 million gems with your buddy.
Bir şey atlamış olmayalım. Ne diyor burada?
To enter the giveaway, post a Brawlentine's message to your other half in Brawl.
Çekilişe katılmak için bir tane mesaj. Sadece bir mesaj diyor arkadaşlar. Herhangi böyle bir işte video falan gibi bir şey de dememiş. Bu şekilde sadece bir arkadaşınızdan bahsettiğiniz, mesela işte Tomar 753 falan gibi bir arkadaşınızdan bahsettiğiniz bir paylaşım yapmanız ve Brawlentines ve Brawl Stars etiketlerini kullanmanız yeterli olacak.
It can be on any social media, but you have to use the Brawlentine's and Brawl Stars hashtag.
We'll pick 5 winners on the last
Yani çok zor bir ihtimal. Etkinin son gününde 5 kazanan seçeceğiz diyor. Yani 5 kişi 1 milyon elmas kazanıyor. Bu 1 milyon elması da 500 bin 500 bin o etiketlediğiniz arkadaşınız, yani bir arkadaşınızda kazanma şansınız oluyor.
day of the event, and they will share the prize with their special someone.
Ve ödülü özel arkadaşlarıyla paylaşacaklar diyor. Ve bu şekilde evet arkadaşlar. Burada bu arada karakterler var. Şu Spike galiba. Bunların kim olduğunu siz yorum kısmına şu anda dakikasıyla birlikte etiketleyip yazın.
Bu arada en sonda Drew'da hani paravan açılır ve karşıda birisi şaşırır, orada da Drew bir tepki gösteriyor bu şekilde. Bir de X üzerinde yapılan paylaşıma bakalım, kaçırdığımız herhangi bir şey olmasın arkadaşlar. Sonra oyunun içerisinde de bir bakacağız. Burada Brawl'un ilk öpücüğü Bo tatlı Brawlentine'ını arıyor ve bu yeni topluluk etkinliğinde Bo'nun ilk öpücüğünün kim olacağına sen karar vereceksin. Haber sekmesine git, iki Brawler arasında oy ver. Toplamda 5 anket olacak ve her iki günde bir yenisi yapılacak. Bu günler arasında da 2 kat XP, ustalık çılgınlığı, 2 kat star hediyesi gibi farklı bonus etkinlikleri de olacak. Ödüller her anketle birikecek ve etkinlik 20 Şubat'ta sona erdiğinde kilidi açılacak. Ama eğer tüm topluluk belli sayıda oyu alırsa o anketle ilişkili ödülleri ikiye katlayacak. O yüzden oy vermeyi unutmayın arkadaşlar. Ödüllerinizi iki katına çıkarmak için gereken oy sayısı oylama ekranında gösterilecek ve her kilometre taşında daha da zorlaşacak. Etkinliğin son gününde 5 finalistin katılacağı bir final anketi yapılacak ve topluluk kimin Bo ile eşleşeceğini seçecek gibi bir şey diyor. Çekiliş içinde 1 milyon elmas kazanma ve bunları en yakın arkadaşınızla paylaşma şansı. Burada mücevher diye çevirmiş ama elmas o, oyun içi elmas. Çekilişe katılmak için diğer Brawl yanınıza bir Brawlentine mesajı göndermeniz yeterli. Herhangi bir sosyal medyada olabilir. Sadece Brawlentine ve Brawl Stars hashtagini kullandığınızdan emin olun. Etkinliğin son gününde 5 kazananı seçeceğiz diyor. Bir oyuna girdim arkadaşlar. Oyunun içerisinden haberler bölümüne bir bakalım isterseniz. Bakın ödüllerin alınabileceği falan derken orada bir takıldı, bir şeyler oldu bu arada. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar ödülleri falan görebiliyoruz. Bunlar bizim kazanacağımız ödüller arkadaşlar ve bunlar da anketler herhalde. Evet, burada anketleri gösteriyor. Şu aradakiler ödüller. Mesela bak bu bir anket, sonra XP çarpı 2, sonra bir anket daha, bir tane daha işte burada ödül var. Sonra bir anket daha. Bu şekilde oy kullanacağız arkadaşlar. Şimdi oy ver diyelim isterseniz. Mesela Charlie mi Jackie mi? Hangisini seçelim? Siz olsanız hangisini seçerseniz mutlaka oyunun içerisinden girin. Bu arada 2 milyon 261 bin oy kullanılmış. 2 milyon olması yeterliymiş. Yani biz buradan 3 yerine 6 tane hediye kutusu alacağız. Her ankette bu şekilde hedefi geçersek 2 kat ödül alacağız arkadaşlar. Buradan Charlie'yi seçelim hadi. Çok fark etmez, işte bir tanesini seçebilirsiniz. Hangisini seçtiğinizin bir önemi yok galiba. Bu şekilde mesela bunu seçtim arkadaşlar. Sonra bir sonrakinde işte ödül gelecek. Sonra diğer oylamalara doğru ilerleyeceğiz. Ve en sonda da yine buradaki ödülleri alabileceğiz. Yine oyunun içerisinde de bu şekilde. Yalnız Marzio'nun fotoğrafı gerçekten efsane olmuş. Sevgililer Günü topluluk etkinliği hakkında her şey, nasıl katılacaksınız falan işte anlatmış oldum. Bak her oylamada 19 Şubat'ta etkinlik bittiğinde açılacak ödül havuzunda yeni ödüller eklersiniz falan diye burada da anlatmış. Siz isterseniz buradan da yine okuyabilirsiniz arkadaşlar. Burada tam takvim ve olası ödüller diyor. 2 kat DP, 500 altın veya 1000 altın, %50 ustalık çılgınlığı, 2500 mücevher veya romantik Dynamike diyor bu arada. Burada kostüm de verebiliyor. 2 kat star hediyesi, 10 star hediyesi ya da 20 star hediyesi, %100 ustalık çılgınlığı, bir hiperşarj star hediyesi veya 2 hiperşarj star hediyesi. Bu arada bayağı iyi bu. Ve finalistler arasında son oylama. Yarışmacılar Angela, Amber, Charlie, Jackie, Lola, Mandy, Melody, Mortis, Piper ve Rico. Ve yine burada çekilişle ilgili bölümde var arkadaşlar. Dediğim gibi bunu oyunun içerisinden siz de İsterseniz inceleyebilirsiniz. Zaten anlattığım şeyler, ekstra farklı bir şey yok. Bir bakıyorum yine farklı bir şey var mı diye ama anlattığımız şeyler. Bakın burada şöyle bu arada ödül mantığı. Mesela birinci gün oylama var. 3 tane hediye veya 6 tane hediye diye çevirmişler bunu. 2 katı. Oylamanın olmadığı günlerde ise 2 katına çıkamıyor. Mesela 2 kat DP. Üçüncü gün mesela yine oylama var. 500 altın ya da hedef tutarsa 1000 altın. Dördüncü gün %50 ustalık çılgınlığı. Beşinci gün 2500 mücevher veya eğer hedef tutarsa Romantik Dynamike kostümü veriyor. Bu arada Romantik Dynamike hangisiydi bir ona da bakalım. Sonra 2 kat star hediyesi, 10 star hediyesi ya da 20 star hediyesi, %100 ustalık çılgınlığı, 1 hiperşarj star hediyesi veya 2 hiperşarj star hediyesi diyor arkadaşlar. Bayağı iyi. Ve 10. günde de son oylama. Romantik Dynamike kostümü bu kostüm arkadaşlar bu arada en son Brawl Talk'un içerisinde anlatmışlardı. Ben de tüm kostümler videosunda göstermiştim. Belki hatırlamışsınızdır. Bu kostümü ücretsiz bir şekilde alabileceğiz. Gerçekten güzel kostüm. Bir de Bo'nun kostümü vardı. Oo, bu arada atışları falan bayağı güzel arkadaşlar. Baksanıza. Atışlar falan bayağı bayağı hoşuma gitti benim. Şöyle bir daha atalım. Oo, şeyi falan, aksesuarı falan da bayağı iyi. Bence bunu kesinlikle ücretsiz bir şekilde almalıyız. Bir de Bo'nun Cupid Bo diye böyle bir tane kostümü var arkadaşlar. Zaten o videonun içerisinde gösterdiği Bo da aslında bu şekildeki kostümü giyen Bo'ydu sanıyorum. Bu da böyle bir kostüm. Bunu da yine Sevgililer Günü içerisinde alabileceğiz. Şöyle bunun da atışlarına bakalım. Bunun atışları da bu şekilde. Süperi de böyle arkadaşlar. Bu da bence bu arada gerçekten güzel bir kostüm. Bu arada Romantik Dynamike kostümü şu anda bu arada Supercell'in test hesabındayım arkadaşlar. Daha oyuna gelmedi, onu söylemedim galiba. Bu Supercell'in test hesabı, oradan gösteriyorum. Burada arkadaşlar süper ender olduğunu görebiliyoruz Romantik Dynamike'ın. Yani bunu ücretsiz alma şansımız olacak. Bo'nun Cupid Bo isimli bu kostümü de yine süper ender bir kostümmüş arkadaşlar. Bunu da yine Sevgililer Günü dönemi içerisinde görebileceğiz. Yani bunları da daha sonrasında yer almayı düşünürseniz mesela mücevherle falan da alabileceğiz. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi lütfen aşağıdan bir tane like atmayı unutmayın. 10.000 like'ı geçersek çok sevinirim. Kanala abone olup bildirim zilini açarsanız yeni bölümleri kaçırmazsınız. Ve marketten ya da Supercell Store'dan herhangi bir satın alım yapmadan önce kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olabilirsiniz. Şu an ekranda en son yüklediğim videomu görebilirsiniz. Yine çok seveceğiniz başka bir videomu da görebilirsiniz. İzlemediyseniz o videoya da tıklayıp izlemeyi unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.